İbrahim Ali Yaman. Elektrik sorunu yaşıyoruz. Su sorunu yaşıyoruz. Ondan sonra köyün içindeki teller komple çürümüş. Ben yeni 4-5 senedir ev yapmışım. Daha direkt almamışım. Kaç seferdir başvuru yapıyorum ama kimse...
Nereye başvuru yapıyorsunuz?
Ergani TEDAŞ müdürüne başvuru yapıyoruz ama kulak arkası yapıyorlar. Biz elektriksiz ama kimse yardım edemiyor. Yani bir yardım elini uzatması lazımdı ama kimse elini uzatmıyor. Bizim bizim çocuklar sudan dolayı hep hastanede gidip geliyoruz. Ondan sonra köyün evin önünde bir tane kuyu vurmuşuz ama o su da sağlıklı değil. Bize su kulesi yaptılar ama su vermediler. Bilmiyorum ne yaptıysa artık bir şeyler yaptılar. Doğru düzgün yapmadan gittiler. Bunları bir an önce yapılmasını istiyoruz.
Mehmet Yaman. Elektrik sorunu biraz var. Mesela köyün içinde onarılması gereken direkler var, teller var. Hepsi kopuktur. O yüzden onların bir an onarılması gerekiyor. Yani şu anda bazı direklerde sadece 2, 3, 4 tel gitmesi lazım. 2 faz gitmesi lazım ama şu anda bazı teller hiç, bazı fazlar rüzgardan dolayı kopartılmış. Kopartılmış, sadece 2 tel gidiyor. Yetkililerden şunu demek istiyoruz. Yani bir an şu bizim köyünün içindeki direkleri onarılması onlardan rica ediyorum.